Evdekiler hep beraberiz. Zeynep, Emir, Ali, Emine, Murat bir aileyiz. Her anımız dolu eğlenceyle. Siz de gelin katılın neşemize. Gün başlar kahvaltı sofrasında. Hep birlikte güleriz, şaka burada da. Zeynep'in esprisi, Emir Ali'nin dansı, Emine ve Murat'la dolu her anı.
Geliş kitabı aç.
Aa, bundan vermiş öğretmen.
Evde bir gün bile sıkıcı olmaz. Vloglarımızda her şeyin tadı başka. Sürprizler, oyunlar, kahkahalar. Evdekiler
Minik bir yoğurt almış. İki tane salam almış.
He?
Bir paket yufka.
Üçgen vardı, nasıl alsam anlayamadım.
Ha.
Kendin yaparsın diye, bunu da üçgen kesersin diye böyle büyük aldım. İyi yapmış mıyım?
Koy bunları şuraya ısınsın.
Anne.
Böyle. Evet, iyi yapmış. Evet arkadaşlar, robotu çalıştırdım. Şimdi kahvaltı sonrası şuraya biraz kırık döküldü. Toparladık. Şimdi ne yapacağız? Bu çiçeği de buraya aldım bakın. Filiz vermişti. Onları da öyle ektim ama tutacak mı bilmiyorum. Deniyoruz. Şimdi nerede o kapak? Kapağı takacağız. Yok burada. Yok burada. Kapağı buralara mı koydum? Nereye koydum acaba ben o kapağı? Doğalgaz şeyinin kapağını.
Kız nereye koydum onu ben? Her yer çarşamba pazarı. Ev aldı başını gidiyor arkadaşlar. Tutabilene helal olsun. Hiç hayatında bu kadar karışmamıştı ev. Ev o biçim. Bakalım nereye koyduk. Takacağız arkadaşlar. Şurasına. Buradan çok fazla soğuk geliyor. Kapatalım orayı. Balkon bir tık daha sıcak olacak o zaman. Bir de bu kısma bütün her yerleri döktüm arkadaşlar. Çıkmadı o şeyin kapağı. Şu sandım ilk. Ama bu da kek standımın mutfak şefinin üst kısmı. Bu da değilmiş. Yani aradığımı bulamıyorum. Burada dikiş makinem. Şurada paket ambalaj bir şeyleri var. Nereye koydum ben onu? Yok. Burayı da döktüm baktım. Burada da yok. Ya bunları da tutuyorum. Hep birine tatlıdır, börektir veriyorum ya. Hani tabağımla ya da kendi saklama kutumla vermeyeyim. Bunlarla veriyorum. Bir daha unutuyorum. O yüzden tutuyorum. Yoksa onları da fırlatıp atacağım da. Yok yani. Burada da yok. Burada da yok. Yok, çıkmadı. Burada tepeden aşağıya şu tencereyi indirdim. Hepsine baktım ama yok. Arkadaşlar kapak nereden çıktı? Bulduk. Komple dolabı döktüm, düzenledim. Bir sürü atılacak çıkarttım. Birazdan atarken gösteririm, bakın poşet poşet. Şuradaki kazanın içinden çıktı. Hiç yani aklımın ucundan geçmez. O kazanın içine onu ben yazın koymuşum. Ya yıkamışım koymuşum, kazandan çıktı. Her yeri döktüm ama bir görseniz var ya, anlatamam yani. Hayatta bulamam yani oradan. Öylesine bir bakayım dedim. Zeynep kazanı istedi. O kazan tam bana göre dedi. <laughs> İstedi onu. Ben de dedim dur bakayım şu kazanın içinde olmasın dedim ya. Oraya koymuşum. Aylardır orada duruyordu. Bulduk sonunda. Şimdi bunu takacağız bakalım. Birazcık daha soğuğu kıracağını düşünüyorum ama az hava gelir yani. Şu an komple açık orası. Izgaraların arasından illaki azıcık gene gelecek ama olsun. Evet, taktık kapağı arkadaşlar. Görev tamamlandı. Buraya da perdeyi taktık. Az önce söylüyordum tam. Telefonum hafızası doldu. Benim telefonum ne zaman boş olacak bilmiyorum. Bu perdenin burası güneşten böyle yırtıldı ama niye bunu taktım? Ya çocuklar içeride Komple koca gün 24 saat ışık yanıyor. O yüzden bunu taktım ki içeride ışık yakmadan gündüzleri oynasınlar, ödev yapsınlar, istediklerini yapsınlar yani. Hem de bu balkonda işlerimiz olduğu için burada onun için taktım yani. Aydınlık aydınlık. Gittiği yere kadar gitsin diyorum ya. Taktım, yoksa takmam, ben böyle şeyleri sevmem. Ama gittiği yere kadar gitsin, iyice parçalansın. Ondan sonra atarım bunları söküp artık. Bunlar yeni evlendiğimde yemek odasının tülleriydi böyle. 4 metre tüldü ama 8 metre pireli yapmışlar. Bir açtık 8 metre oldu. 4 metreyi şey yapmışlar. Büzüştüre büzüştüre böyle. Biz de bunları açtık. Bu eve geldikten sonra böyle kullandık işte parça parça balkonda. İdare etsin de bizi şimdilik. Daha sonra yenileri alınır da takılır da her şeyler yapılır. İleride inşallah. Bakalım. Böyle amacımız buydu yani. Buraya tülü takmak ve şu kapağı takmaktı.
Bunu da koydun değil mi? Koydum diye.
Ben neden yemeyeceğini biliyorum.
Hı.
Bu ne anne?
Acı biber.
Öyle ben de yapacaktım.
Evet arkadaşlar, spangle yapıyoruz şimdi. Tenceremize 1 litre süt alıyoruz. Böyle bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Yarım su bardağı nişasta ekliyoruz. 2 kaşık kakao ekliyoruz. Şöyle tepeleme. Ocağın altını açıyorum. Evet, kaynamaya başladı arkadaşlar, göz göz. Şimdi altını kapattık ve kaynamaya başladıktan sonra içine yine yarım su bardağı toz şeker ekliyoruz.
Ondan sonra 80 gram çikolata ekliyoruz. Ve bir çay bardağı soğuk su ekliyoruz.
Oh.
Yeter, azar azar koyuyoruz. Kazan dibi.
Kazandibi çok değişik.
Sufle bunlar.
Evet.
Süp.
İlk önce biz bunları yiyelim abiyle bence anne.
Supangle.
Tam bize gel.
Hatta ben direkt bunu yerim. Yani her bunu. Sen istiyorsan bunu al, değişelim daha. Şunu bir sudan tut.
Evet, şimdi supanglelerimizi süsleyelim. Hindistan ceviziyle. Şöyle iri çekilmiş Hindistan ceviziyle ortalarına çok azıcık koyalım.
Oh my god. Anne, çok karışık olmayacak mı? Hem çikolata hem de... Ay şimdi ben alıp yesem olur.
Ama anne.
Anne çok güzel. Gül gibi kesiyor ama.
<laughs> Ya sana özel sürpriz yapacaktım ya. Evet arkadaşlar. Akşam yemekleri yendi. Çayı koydum ocağa. Geldim şimdi açtım TRT'deki diziyi. Onu izleyeceğim bakalım. Ara ara internette karşıma düşüyor, izliyorum böyle. Şimdi heyecanlı bölüm tam. Birazcık bakalım, ondan sonra yine geçeriz dizi film bir şeyler açarız Murat'la birlikte. Videomu artık burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel videolarda inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.